Sevgili arkadaşlar, her sene çıkıyor, bir sene de çıkar sorularında T Y T mantık sorusundayız. A Y T'de farklı bir tip mantık sorusu çıkıyor. T Y T'de bakın yirmi birden yirmi dörde, yani her sene çıkıyor. Ee, problem içerisinde bir işlem sorusu. Bu sene umarım bu tarz bir soru çıkar. Çünkü bayağı benzer bir soruyu yazdık. Mervin üç erkek çocuğu olmuş ve çocukların aşı takvimlerini, doğum karnelerini aşağıdaki gibi işlemiştir. Burada aylık aşıları var. Yapılan aşılar tik atılmış, yapılmayanlara da çarpı atılmış. Dikkat. üç tane önermem var. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir? Şimdi P'ye bakalım. P önermesinin sonucuna. Çocukların üçü de bir yaş aşısını vurulmuştur. Bakalım vurulmuş. Bunun sonucu bir. Q önermesi tüm aşıları tam olan en az bir çocuk vardır. Tüm aşıları tam olan Ertuğrul var. Yani en az bir çocuk tüm aşılarını vurulmuş. O da bir. Abdülhamit'in tüm aşıları yapılmıştır. Bakalım bir tane aşısı eksik. O yüzden R sıfır oldu. Yani yanlış. Şimdi hangisinin sonucu birdir'e bakalım. A şıkkına bakalım hızlıca. bir ise Q'nun değili sıfır veya sıfır. bir ise sıfır sıfırdır. sıfır veya sıfır da sıfır yapacaktır. A'nın sonucu sıfır. B şıkkı P veya Q, yani bir veya bir ise sıfır. Bunun sonucu bir çıkar. bir ise sıfır sıfırdır. Sonuç sıfır olur. C şıkkı P ise bir ise Q ve R bir ve sıfır. bir ve sıfır sıfırdır. bir ise sıfır da sıfırdır. Bunun sonucu sıfır. Domates şıkkına bakıyorum. P ancak ve ancak, yani bir ancak ve ancak. Q veya R bir veya sıfır. bir veya sıfır birdir. bir ancak ve ancak da bir yapar. Cevap D şıkkı. E yine bakalım. P'nin değili veya Q'nun değili, yani P'nin değili sıfır yapar. Q'nun değili sıfır yapar. Ancak ve ancak R'nin değili o da bir yapar. Burası sıfırdır. sıfır ve ancak ve ancak bir. Ne olur? sıfır olur. Çünkü ancak ve ancakın doğru çıkması için, sonucun bir çıkması için ikisinin de sıfır ya da ikisinin bir olması gerekiyordu. Cevap domates seçeneği arkadaşlar.